Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Parlak Fikir programındasınız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün girişimcilik ekosistemini, sanayideki dönüşümü ve değişen ticaret yollarını konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Denizli Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Kemal Sözkesen. Kendisiyle Türkiye'nin sanayi ve ihracatta önemli merkezlerinden biri olan Denizli'yi, genç iş insanlarının ekonomiye katkılarını ve geleceğe yönelik fırsatları ele alacağız. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Denizli deyince akla sanayi ve ihracat geliyor. Çünkü hakikaten sanayi ve ihracat açısından Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden biri. Denizli'nin sanayi kimliği Türkiye'nin genel ekonomik dönüşümüne nasıl katkı sağlıyor, nasıl etkileri oluyor diye belki yanıtlarken aynı zamanda Denizli'yi sanayide bu kadar güçlü kılan dinamikleri bize sayarsınız.
Evet, Denizli geçmişten gelen çok güçlü bir sanayi e, geçmişine sahip ve bu e, gelen geçmişten gelen güç sayesinde de bugün itibariyle dört buçuk milyar dolar seviyesinde yıllık ihracata e, ulaşmış durumda.
Hı hı.
Ve e, bu ihracatla beraber e, sektörel çeşitlilik bakımından da tekstil gibi, e, mermer gibi, e, metal sanayi gibi, kablo ihracatı gibi, kablo sektörü gibi çok farklı alanlarda ve sektörlerde yatırımlar mevcut. Fakat bildiğiniz gibi artık e, Türkiye'nin ve Denizli'nin yeni bir hikayeye ihtiyacı var. Artık mevcut sektörlerle ve mevcut ağır sanayiyle katma değerli üretim yapamıyoruz. Ve bundan dolayı da özellikle yurt dışı piyasalarda fiyat anlamında rekabet edemiyoruz. Enflasyon bildiğiniz gibi şu anda başa çıkmaya çalıştığımız enflasyon sorunu nedeniyle özellikle sanayicinin ve ihracatçının maliyetleri anormal şekilde artmış durumda. Ve bundan dolayı da dolar bazlı fiyatlarımız çok yükselmiş durumda. Artık yurt dışı piyasalarda Türk ihracatçısının rekabet gücü çok düştü. Bundan dolayı da artık hem Türkiye'nin hem Denizli'nin yeni bir hikayeye ihtiyacı var.
Peki Denizli çıkışlı olarak bilinen bir global markanız var mı?
Tabii ki Denizli'de önemli global markalar mevcut.
Hı hı.
İhracatta markalaşma konusunda gerçekten iyi bir potansiyele sahip Denizli.
Hı hı.
Fakat bildiğiniz gibi markalaşma uzun vadeli bir süreç.
Hı hı.
Hemen olan bir şey değil. Kalitenizi korumanız gereken, çok büyük yatırımlar yapmanız gereken, kendinizi iyi tanıtmanız gereken yurt dışında çok önemli bir süreç. Ondan dolayı gerek yurt dışında marka satın almalarıyla, gerekse kendi markası için e, özverili bir şekilde çalışmalarıyla Denizli sanayiciler e, yine ön planda olmaya devam ediyorlar. E, ve e, biraz önce bahsettiğim gibi artık e, Ucuz iş gücüyle Türkiye bir noktaya gelemeyeceği için ve Denizli'de de aynı şekilde iş gücü maliyetlerimiz bundan sonraki süreçte de düşmeyip tam tersine artmaya devam edeceği için artık Denizli'de bizler iş insanları olarak daha çok dönüşümü, yani sermayenin ve sanayinin dönüşümünü konuşuyoruz. Hem e, dijital dönüşüm dediğimiz e, üç, üç yüz dönüşümün bir parçası olan dijital dönüşüm konusunda yatırım yapmaya başladı firmalarımız. Çünkü artık yeni teknolojileri kullanarak verimliliği arttırmamız ve maliyetlerimizi düşürmemiz gerekiyor yurt dışı piyasalarda rekabet edebilmek için. Hem yeşil dönüşüm konusunda çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi bu karbon ayak izi konusunda Avrupa Birliği ve Amerika giderek daha sert yaptırımlar getirmeye başladılar ihracatçılarımıza özellikle. Bu konuda çok ciddi yatırımlar yapıyor Denizlili firmalar. Hem de toplumsal dönüşüm dediğimiz konuda da bizler sivil toplum kuruluşları olarak hem üyelerimize hem de içinde olduğumuz topluma hizmet etme anlamında bu tür dönüşümleri nasıl yapacakları, ne şekilde yatırımlar yapabilecekleri, nasıl danışmanlık alacakları ve nereden başlayacakları. Çünkü herkes bunu yapma, yapması gerektiğini biliyor iş insanları, fakat nereden başlayacaklarını bilemiyorlar.
Rehber gerekiyor belki, değil mi?
Biz de bu alanda farklı zirveler düzenleyerek, iş dünyasının önemli isimlerini Denizli'ye getirerek ve konuşmacı olarak ağırlayarak, üyelerimizle bir araya getirerek onlara bir rehberlik ve, viz- ve vizyon çizmeye çalışıyoruz. Bu şekilde bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz DEGİAD olarak.
Evet, şimdi Denizli'yi sizinle de konuşurken program öncesi aslında en büyük ihracat kalemleri sanıyorum hala tekstil ve e, kablo e, gibi sektörler. Bunlar da aslında düşük katma değeri e, olan sektörler. Siz evet. Denizli'nin yüksek katma değerli üretime geçmediği sürece bir e, çıkmazda olduğunu, böyle bir kısır döngüye bağlı olarak e, hayatta kalabileceğini düşünüyor musunuz? Yani buradan bir çıkış var mı?
Buradan çıkış e, olduğunu kesinlikle inanıyoruz. Fakat söylediğim gibi bu e, dönüşüm e, projelerimizi tamamlamamız gerekiyor. Aynı zamanda da girişimcilik ekosistemi adını verdiğimiz, artık daha çok burada teknolojik yatırımların, bilişim sektörünün ve yazılım sektörünün ön plana çıktığı yeni bir dünya var. Yapay zekanın özellikle şu anda trend olduğu yepyeni bir dünya var. Artık hem Denizli'deki hem Türkiye'deki sermaye sahiplerinin böyle katma değeri düşük olan sanayiye yatırım yerine artık girişimcilik sektörüne de ekosistemine de mutlaka ve mutlaka dahil olması gerektiğini, girişim sermayesi fonları üzerinden veya direkt melek yatırımcı olarak veya da direkt birer girişimci olarak kendi firmalarıyla teknokentlerde çok ciddi teşvikler var. Teknokentler üzerinden kendi firmalarını kurarak, kendi ekiplerini oluşturarak artık yazılım, bilişim ve yapay zeka sektörlerine mutlaka ve mutlaka artık sermayenin e, yatırım yapması gerektiğine inanıyoruz.
Yapması gerekiyor.
Ve bununla ilgili olarak da DEGİAD binamızda biz iki sene önce e, GEN Campus adını verdiğimiz, GEN Türkiye ile beraber açılışını yaptığımız, GEN de Global Entrepreneurship Network'ün açılımı, e, kısaltılması oluyor.
E, uluslararası Amerika merkezli bir girişimcilik ekosistemi. Yüzden fazla ülkede bulunuyor. Ve DEGİAD binamızda biz iki sene önce e, çok önemli isimlerin de açılışımıza katılmasıyla beraber e, dünyadaki ikinci kampüsünü açılışını gerçekleştirdik Denizli'de. Türkiye'deki ilk, dünyadaki ikinci kampüsünü açtık ve çok büyük bir ilgi gördü. Orada sürekli olarak hem yatırımcıları ağırlıyoruz, hı hı. hem sanayicileri ağırlıyoruz, hem öğrencileri, potansiyel girişimcileri ağırlıyoruz.
Türkiye'nin her yerinden insan geliyor aslında oraya, değil mi?
Evet, geliyor ve e, Laodikya Venture Days adını verdiğimiz yatırımcı girişimci buluşmaları düzenliyoruz. Bu buluşmalarda Türkiye'nin en büyük girişim sermayesi fonları, temsilcileri Denizli'ye geliyorlar. Orada özellikle bizim teknokentlerden ve Denizli bölgesinden seçtiğimiz firmalarla bir araya getirip onların sunum yapmalarını sağlayıp yatırım almalarını sağlıyoruz. Böylece çevremizdeki ve ilimizdeki ve bölgemizdeki e, potansiyeli olan, büyüme ve ihracat potansiyeli olan, unicorn adını verdiğimiz böyle milyar dolar seviyelerine inşallah değerleme olarak ulaşabilme potansiyeli olan şirketlerin yatırım almasını, birleşmesini, müşteriler bulmasını sağlıyoruz. Hatta şimdi önümüzdeki dönemde bunun ikincisini gerçekleştireceğiz ve ikincisinde de sadece Denizli ile sınırlı kalmayacağız. Tüm Ege bölgesindeki Teknokent genel müdürlerimizi geçtiğimiz ay Denizli'de DEGİAD binamızda ağırladık ve onlara güzel bir sunum gerçekleştirdik. Onlar da kendi içlerinde yer alan binin üzerindeki firmayı, girişimci firmayı bizimle beraber bu yolculukta onlarla birlikte paydaş olarak yeni yapacağımız Laodikya Venture Days iki etkinliğinde tüm Ege bölgesini açacağız, girişim sermayesi fonlarına ve tüm Ege bölgesine hizmet ediyor olacağız. Sadece Denizli'de değil, bölgesel olarak da ve daha sonrasında da Türkiye çapında biz girişimcilik ekosistemini canlandırmak ve potansiyel olan firmaların bu şekilde yatırım almasını sağlamayı hedefliyoruz.
Evet, e, ve aynı zamanda Ekim'de de bir zirve gerçekleştireceksiniz, değil mi? Ulusal bir zirve olacak ama aslında uluslararası boyutta olacak.
Evet.
Biraz anlatır mısınız o zirveyi de?
Tabii ki Ekim ayı içinde Pamukkale Business Forum adını verdiğimiz iki gün sürecek.
Hı hı.
Akşam gala yemeği ve çok güzel bir açık hava e, amfiteyatroda, e, antik amfiteyatromuzda Laodikya'daki güzel bir açık hava konserinin olacağı çok güzel bir etkinlik planlıyoruz.
Hı hı.
Burada yine üst düzey katılımcılarımız olacak, konuşmacılarımız olacak. Hem uluslararası Avrupa ve Amerika ve farklı dünya ülkelerinden hem de Türkiye'nin önde gelen iş insanları ve devlet erkanından.
Kimler katılacak? Mesela var mı kafanızda isimler?
Ee, şöyle Hazine Bakanımızı davet edeceğiz. Cumhurbaşkanı yardımcımızı davet edeceğiz.
Cevdet Yılmaz'ı.
Evet. E, onun dışında Merkez Bankası Başkanımızla geçtiğimiz hafta Denizli'de beraberdik ve kendisiyle e, Boğaziçi Üniversitesi'nden dönem arkadaşı çıktık. Kendisi e, endüstri mühendisliğindeymiş. Ben iktisat mezunuyum ama yine de benzer dönemlerde aynı üniversiteden mezun olduğumuz için aramızda güzel bir dostluk da oluştu. Ve o kendisini de davet ettim. Mutlulukla katılacağını söyledi. Hatta o toplantıda Denizli'nin sorunlarını da kendisine sık sık dile getirdik. Özellikle ihracatçıların şu anda bildiğiniz gibi çok ciddi bir fiyatlarını tutturamamaktan dolayı bir sipariş almada zorlanıyorlar ve bundan sonra bundan dolayı da kapasite kullanım oranlarımız giderek düşüyor fabrikalarımızda. Bununla ilgili olarak yüzde iki olan ihracat e, döviz getirilerini destekleme e, sayısının yüzde ikiden yüzde beş on seviyelerine çıkartılmasını rica ettik. Veya da e, yapısal reformlarla e, istihdam teşviklerinin arttırılmasını rica ettik kendisinden. Kendisi de ileteceğini ve üzerine çalışacaklarını dile getirdi. Ama aramızda güzel bir diyalog oluştu. Bu bizleri gerçekten memnun etti. Ekim ayı içinde kendisinden böyle bir katılım sözü aldık. İnşallah programı müsait olursa kendisini de bekliyor olacağız. Aynı zamanda bildiğiniz gibi ekonomi işlerinden sorumlu genel başkan olarak Nihat Zeybekçi şu anda Denizli'li bir eski bakan olarak, ekonomi bakanı olarak katılacağını ifade etti ve destekleyeceğini ifade etti. Onun dışında bizim çok yakın ilişkilerimiz olan Türkiye'nin önde gelen iş insanları var. Onları davet edeceğiz. Böyle güzel iki günlük farklı oturumların olduğu, farklı e, bakış açılarını konuştuğumuz ve e, Türkiye çapında konuşulan, ulusal medyada da ses getiren bir etkinlik düzenlemek için yola çıktık. Umarım başarılı oluruz. E, sizin de bu vasıtayla herkese e, bu talebimizi e, ve davetiyemizi iletmiş olayım.
Kemal Bey, çok teşekkürler. Sohbetimiz çok akıcı, güzel gidiyor. Çünkü e, nitelikli iş gücünü de size sormak istiyorum. Ancak çok kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.